İlmen tespit edilmiş. 300 tane alemi İslam içinde alemi İslam'ı bozmak için komite tespit edilmiş. 300 tane. Bakın bunun 50'ye yakını Risale'de geçiyor. Mesela genç kızları bozmak için bir komite çalışıyor. Medya yoluyla bozmak için bir komite çalışıyor. İnternetle bozmak için bir komite çalışıyor. Nurcuların uhuvvetini, tesanütünü, değil mi? Hizmetlerini bozmak için çalışan komiteler var. Özel olarak var. Hakikaten var mı desen bak inanamayabilirsin. Var yani. Aileyi bozmak için çalışan özel bir komite var olduğunu söylüyor. Kadınları bozmak için söylüyor. Özel komiteler var. Gıda yoluyla insanları bozmaya çalışan komiteler var. Gıda yoluyla. Hani gidiyorsun bakkaldan sana yağ falan alıyorsun ya. Onlara hep içinde katkı maddeleri var yani. Mesela geçen bir misafirliğe gitmiştik. Orijinal bir ürün var. Orijinal. Diyor ki aynı ürünü ben marketten aldım. 20 gündür bozulmadı. Orijinal ya, hiçbir katkı maddesi yok içinde. 2 günde bozuldu diyor. Gösterdi bana yani. Yani onun için de o bozulmamış için o kadar katkı maddesi var yani. Yani böyle Ümmet-i Muhammed'e, alemi İslam'ı bozmak için 300 tane ilmen tespit edilmiş. 300. İslam ülkelerini birbirine düşürmek için, komşu ülkeleri birbirine düşürmek için, efendim, silah pazarlamak için, bilmem başka bir şey için 300 tane böyle var. Ne geliyorsa yani bu manada 300 tane tespit edilmiş. Yakıcı ve ateşli haller dediği bu.